Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Müftüm, değerli velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, Malkara Müftülüğü'ne bağlı Kocaağalar Camii dört altı yaş sınıflarının yıl sonu mezuniyet programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kuvvetli alkışlarınızla yavrularımızı sahneye alalım. Hep beraber buyurun. Evet, öğlenci grubumuza da kuvvetli bir alkış. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Salınır tuğba dalları, Kur'an okur hem dilleri, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Şimdi İstiklal Marşı okunmak için hepinizi ayağa davet ediyorum, ayağa kalkmaya davet ediyorum. Şimdi İstiklal Marşı.
Kıymetli misafirlerimiz, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve başkasına da öğreteninizdir. İlk emri oku ile başlayan dinimizin her programımıza başladığımızda her zaman olduğu gibi Allah'ın kelamıyla, Kur'an-ı Kerim okunmasıyla programımıza başlayacağız. Şimdi yavrularımız Hamza Aslan ve Esma Nur Kaya Fatiha ve İhlas surelerini okuyacak ve programımıza Kur'an okuyarak başlayacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Allah'ın kelamını tertemiz, günahsız ağızlardan dinlemek de başka oluyor. Yunus Emre Hazretleri hanımına diyor ki, çocuklar neden güzeldir, neden çok sevilir bilir misin? Günahsız oldukları için. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın Ahmed Sacit Ekerim hocamızı kuvvetli alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, anneler, babalar ve dedeler, teyzeler, hepiniz programımıza hoş sefa geldiniz efendim. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak çekirdekten çınara milli ve manevi değerlerle donanmış bir nesil hedefliyoruz. Bayrağını seven, vatanını seven, onun için her türlü fedakarlığı yapmak isteyen, bütün bunlarla birlikte gönülden ilimde, fende, sanatta gayret gösterip çalışan hayırlı bir nesli, Asım'ın neslini hayal ediyoruz. Evet, tarihte Çanakkale destanını yazanlar Asım'ın nesli olma sevdasında bulunan kişilerdi. Ve gerçek düşmanını tanıyan kimselerdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaksa, genç nesillerin omuzları üzerinde, ilimde, fende, sanatta yükselmiş nesillerin omuzları üzerinde payidar kalacaktır. Çok değerli anneler, babalar, hayvanatın anneleri bile yavrularını tehlikelerden korumak için canlarını feda ederler. Bir tavuk civcivlerini canavardan, kurttan, tilkiden korumak için gerekirse canını feda eder. Bir kuş hızla yağan dolu esnasında yavrularına zarar gelmesin diye kanatlarını gererler. İşte bu annelik sırrındandır ki cennet annelerin ayakları altında. Bu annelik sırrındandır ki bir anne yavrusunu cehennemin alevlerinden korumak için her türlü fedakarlığı yapar. Günah alevlerinin şerrinden korumak için her türlü fedakarlığı yapar. İçerisinde bulunduğumuz çağda evet yavrularımızı tehdit eden çok büyük tehlikeler var.
Evet, biz belki evimizde hiçbir kötü söz konuşmayız. Belki bir günahı telaffuz bile etmeyiz. Ama izlediğimiz dizilerdeki kötü roller çocuğumuzun ruhuna kötülük tohumları ekebilirler. Veya çocuğumuzdan bunaldığımız bir esnada eline verdiğimiz cep telefonunda kontrolsüzce açılan TikTok videoları çocuğumuzun ruhuna kötülük tohumları ekebilirler. Bu sebeple nasıl ki evlatlarımızın dünyasını, meslek sahibi olmasını, güzel bir maaşı olmasını düşünüyorsak, aynı şekilde evlatlarımızın yüce bir ahlakla donanmasını da düşünmek zorundayız. Bu duygu ve düşüncede bulunan ve evladının dünya ve ahiretini korumak isteyen bir anne baba telefonu kontrolsüz bir şekilde evladına vermeyecektir. Evin arka odalarında bilgisayarı açıp da nerelere giriyor, ne yapıyor umursamaz bir tavırda asla bulunmayacaktır. Böyle bir anne babanın ruhunda saldığım çayıra, Mevlam gayıra kirli düşüncesi asla var olmayacaktır. Kıymetli anne ve babalar, her gün gazete sayfalarında Facebook'taki falanca siteyi kullanan çocuğun dolandırıcıların, mafyanın ağına düştüğünü okuyoruz. Her gün gazete sayfalarında YouTube'daki falanca oyunu oynayan çocukların beyinlerinin yıkandığını okuyoruz. Ve her gün falanca oyunu oynarken bazı kirli düşünceli insanların tuzaklarına gençlerimizin, çocuklarımızın düştüğünü okuyoruz. Acı dolu, ızdırap dolu, ibretlik olayları görmek istemediğimiz, okumak istemediğimiz, duymak istemediğimiz kirli olayları gazete sayfalarından okuyoruz. İşte burada her anne ve babanın vazifesidir güvenli internete abone olmak. Her anne ve babanın vazifesidir çocuğunun ruhuna milli ve manevi değerleri ekmek ve milli ve manevi değerlere zarar veren her türlü oyundan, her türlü siteden evladını korumak. Bakın bir örnek vermek istiyorum. Norveç'in Oslo, Oslo'sunda bir okulda sadece sabah sekiz akşam beş sıfır telefon politikası uygulayarak o okuldaki akran zorbalıklarının önüne geçilmiş. Ve yüzde seksen oranında akran zorbalığı o okullarda bitmiş.
Ve bütün öğrencilerin not baremlerinde yüzde otuzluk bir artış olmuş. Sadece sekiz ve beş arasındaki telefon sınırlandırılması neticesinde. Bütün bunları ifade etmekteki amacım şu. Evet, bizler çocuklarımızı çok iyi, ahlaklı, üstün seciyeye sahip öğretmenlere teslim edebiliriz. Bizler çocuklarımıza çok değerli kitaplar alabiliriz. Bizler çocuklarımızın çok iyi okullarda okulmasını temin edebiliriz. Lakin içerisinde yaşadığımız çağda eğer ki onların temiz bir internet kullanıcısı olmasını sağlayamazsak, temiz dizileri izleyen nesiller olmasını sağlayamazsak, temiz kitapları okuyan, ilimde, sanatta, fende yükselen kişiler olmalarını sağlayamazsak, bunun için mücadele etmezsek geri kalan her şey boş olacaktır. Çabamız, emeğimiz zayi olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Çekirdekten Çınara projesi çerçevesinde evlatlarını bizim dört altı yaş kurslarına teslim eden bütün anne ve babaları tebrik ediyorum. Onlara saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu güzel programın inşasında rol alan bütün çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyor. Onlardan Rabbim razı olsun diyorum ve sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum efendim.
Bu güzel konuşmalarından dolayı ilçe müftümüz Sayın Ahmet Sacit Ekerim hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim yaklaşık bir buçuk yıldır hocamız Malkara'mızda ve bu bir buçuk yıl zarfında da Malkara'mıza çok güzel, hayırlı, faydalı hizmetlerde bulunuyor. İnşallah bundan sonra da el birliğiyle Rabbim hizmetlerini ve hizmetlerimizi daim eylesin. İslam diyor ki temiz ol. İslam diyor ki doğru ol. Var mıdır bu dinden daha güzel bir yol? Şimdi şiirlerini okumak üzere Esila Yıldız, Hamza Aslan, Selimhan Ekinci, Zehra Top, Ay Yüce Yüce Er, Eymen Lek, Merva Hüma, Kaz Merva Hüma Kazanç ve İnci Duru Balcı öğrencilerimizi kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Herkesin hakkını koruyalım, adaletli davranalım, Peygamberimizi örnek alıp adil insan olalım.
Müslüman doğru olur, hep verdiği sözde durur. Kim doğruyu söylerse kalbinde huzur bulur.
Allah'ım, her işe senin adınla başlarım. Sana güvenirim, senden güç alırım. Sana inanıp hep duvarım sana yaparım. Sen beni arsın, ben köylüsün. Semet kalır bilirsin. Sana çok teşekkür ederim. Benim peygamberim çocuklar da oynarsa karasını. Onlara selam verir, onlara kokar. Çocuk kokusu cennet kokusu dermiş. Ben Rabbimin küçücük kuluyum, minicik kalbimle onun sevgisiyle doluyum. Her an Rabbimi düşünür, ona dualar okurum. Rabbimin sevgisiyle hep huzur bulurum. Küçük Müslüman, kalbim pır pır atıyor, ben küçük Müslümanım. Gözlerim hep parlıyor, ben küçük Müslümanım. Peygamberi bilirim, Kur'an'ı öğrenirim, camiye de gelirim. Ben küçük Müslümanım, dua eder dinlerim, sana kalkar ellerim. Şükreder, amin derim, ben küçük Müslümanım. Besmele Allah'tır ilk sözümüz, iman dolu özümüz. Uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Bir şey yerken içerken, kitabımı açarken yönelirim Rabbime, kuvvet gelir kalbime. Saygılı çocuk. Ben saygılı bir çocuğum. Kimseye kötü davranmam. Herkese selam veririm. Kötü sözler kullanmam. Arkadaşlarımı çok sever. Onlarla iyi geçinirim. Annemi, babamı, öğretmenimi her hayatını dinlerim. Ben saygılı bir çocuğum. Kimseye kötü davranmam. Herkese selam verir. Kötü sözler kullanmam. Arkadaşlarımı çok sever. Onlarla iyi geçinirim.
Evet, evet.
Suyu dökmeyin.